Merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugün sizlerle ne yapacağız? Size bir sürpriz göstereceğim. Ben ay yıldızlı adamla kertenkele, kızıl ejder falan videosunu çekiyordum. Ve aklıma bir şey geldi. Neden ay yıldızlı adamın maskesini yapmıyorum? Ha, neden? Hem de bunu nasıl yapacağız? Bunun yapılışını göstermeyeceğim tabii ki. Şimdi o reklamlar. Şaka lan şaka. Böyle bok gibi de olsa işe yarar. Şurası olmuyor arkadaşlar. Şey olmuyor bakın. Burayı böyle düzeltiyoruz. Ne kurumuş. Burayı boyuyorum. Sonra kendi kendine siliniyor. Neyse boş verin de. Bir de şuraya böyle yaptık. Sonra da böyle. Bir dakika. İşte böyle arkadaşlar. Seni öldüreceğim kızıl ejder. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.